Servis ücretleri de aldı başını gidiyor. Şimdi Ankara'da yüzde elli zam isteniyormuş. İstanbul'da ise yüzde otuz beş zam isteniyor. E, bu bile yetmiyormuş yine. Yani kısa mesafe için bile veliler yirmi beş bin lirayı gözden çıkarmak zorundaymış. Ne diyorsun?
E çocukların ağırlığına göre mi fiyat artıyor?
E, yok.
<laughs> Ay sıfır üç yaş yirmi beş iken o niye yirmi yedi şey, ha, kilometre.
Kilometre. Kilometre o.
Ay. <laughs>
<laughs> sıfır üç yaşta.
Bugün harika.
<laughs> Ona göre değil, kilometreye göre.
<laughs> Çok özür dilerim. Ben bir an yaş gibi düşün, çocuk konuşuyoruz ya. Şimdi evet, baktığımız zaman aslında mesafelere vurduğumuz zaman e, yakıt fiyatları çok yükseldiği için doğal olarak talep etmeleri çok normal.
Hı hı.
Ama bir yandan da şuna bakıyoruz, bu bir toplu taşıma. Yani e, örneğin bir serviste on beş çocuk mu gidiyor?
Hı hı.
on beş çocuk gidiyor. Ben o çocuğu zaten bu belli mesafede sıfır üç kilometrede gidecek taksiyle zaten aynı paraya getiriyorum.
Hı.
on yedi on sekiz liraya getiriyorum. Yani özel ben götürür getiririm mi dönüyor. Biraz e, zam oranının düşürülmesini e, talep ediyor veliler. Çünkü aynı oranda maaşlara zam almadılar. Ne emeklisi aynı oranda aldı, ne normal çalışanı aldı, ne e, kamu işçisi aldı, ne <laughs> memuru aldı.
Evet, doğru.
Yani hiç kimse aynı oranda zam almadı. Herkes haklı bu sistemde. Ama ekonomik e, durumları da her taraflı bakmak zorunda kalıyoruz. Yani sadece servis şoförü açısından bakamayız buna. Ya da sadece veli açısından da bakamayız.
Hı hı.
Ee, belki devlet destekli bir sistem oluşmalı. Bir kısmını devlet e, yakıt olarak belki ayda bir kere servislere e, takviye ederse veliler de belki rahatlar.
Peki.
Çünkü özel okullara da e, devlet okullarından bile o kadar para alıyorlar. Ne kadar itiraz etseniz de bağış adı altında bir para alınıyor neticede.
Hı hı. Tabii.
Yani bu istediğiniz kadar e, şikayet edin. Bağış sistemi vardır çünkü devlet okullarında.
Evet.
E, veliler de artık çok zor durumda. Hatta ben şunu biliyorum, yani mahallede böyle bir tane e, bir amca vardır mesela, emekli taksi şoförüdür.
Hı hı.
Bir tane de küçükten arabası vardır. Servise vermek yerine mahalledeki dört çocuğu amcaya veriyorlar daha ucuza gelsin diye.
<laughs> Evet, doğru.
Ama bu da hiç güvenli bir şey değil. Ee, çocukların bir arabanın içinde dört beş çocuğun olması, serviste kemerleri var, oturuyorlar.
Hı hı.
O da güvenli değil. E, artık güvenlilik mi para mı ya da döndü aslında maalesef mesele.
Hı hı. Peki. Doğru. Çok teşekkür ediyorum Melis katkılarından dolayı.
Rica ederim, ne demek.
Yine verimli bir yayın geçirdik beraber. E, okulların açılmasına da artık sayılı günler kaldı. Vallahi velilere de kolaylıklar diliyoruz bu vesileyle. Çünkü birçok masrafı var.
Amin valla.
Şimdi bizler say say bitiremedik. Onlar bu sürecin hepsini yaşayacaklar.